Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir seriye başlıyorum. Düşündüren hikayeleri konu aldığımız on serilik bir program. İlginizi çekeceğini ve seveceğinizi düşünüyorum. Bilgelik hikayelerinin, düşündüren hikayelerinin bir özelliği vardır. Hem zevk verir, hem sonradan düşündüğünde hayatı anlamayı ve farkında olmayı daha ileriye götürür. Bizlerin hayatı anlamasında farkındalığın çok önemli bir yeri vardır. Farkındalığın her konusuyla alakalı sizlerle her zaman yeni yeni videolar yapacağım ve bu videolarda beraber olacağız. Ve ilk düşündüren hikayemizle başlıyoruz. Hikayemizin adı Karar Verme Bilgeliği. Çin düşünürü Lao Tzu bu hikayeyi çok severmiş ve sık sık anlatırmış. Bir köyde yaşlı bir adam varmış. Çok fakir. Sadece bir atı varmış ama öyle bir at ki dillere destan. Bu atı kral bile kıskanırmış. Kral at için ihtiyara hazinesinin hemen hemen tamamını teklif etmiş. Ama adam satmaya yanaşmamış. Bu at sadece bir at değil benim için. Bir dost. İnsan dostunu satar mı? Bir sabah kalkmış ki at yok. Köylüler ihtiyarın başına toplanmış. Bu atı sana bırakmayacaklardı. Çalacaklardı. Belliydi. Krala satsaydın keşke. Beyler gibi yaşardın ömrünün sonuna kadar. Şimdi ne atın var ne paran var demişler. İhtiyar köylü cevap vermiş. Karar vermek için acele etmeyin. Sadece at kayıp deyin. Ondan ötesi sizin yorumunuz ve verdiğiniz karar. Atımın kaybolması bir talihsizlik mi yoksa bir şans mı? Bunu şu an bilmiyoruz. Çünkü bu olay henüz başlangıç. Arkasının nasıl geleceğini kimse bilemez. Tabii ki bu cevaplar üzerine köylüler ihtiyara kahkahalarla gülmüş. Ama aradan on beş gün geçmişti ki at bir gece geri dönmüş. Meğer çalınmamış. Dağlara gitmiş kendi kendine. Dönerken de vadideki on iki tane vahşi atı peşine takıp getirmiş. Köylüler ihtiyarın etrafında toplanıp özür dilemişler. Sen haklı çıktın. Atının kaybolması bir talihsizlik değil, adeta bir devlet kuşu oldu senin için. Şimdi bir sürü atın var demişler. İhtiyar köylü, karar vermek için yine acele ediyorsunuz. Sadece atın geri döndüğünü söyleyin. Tek gerçek bu. Ondan ötesinin ne getireceğini henüz bilmiyoruz. Bu bir başlangıç. Birinci cümlenin birinci kelimesini okuyarak kitap hakkında nasıl bilgi sahibi olabilirsiniz? Köylüler bu defa ihtiyarla açık açık dalga geçmemişler. Ama içten içe de akılsız diye düşünmüşler. Bir hafta geçmeden Vahşi atları terbiye etmek isteyen ihtiyarın tek oğlu attan düşmüş ve bacağını kırmış. Evin geçimini temin eden çocuk şimdi aylarca yatakta kalacakmış. Köylüler yine gelmişler ihtiyara. Bir kez daha haklı çıktın. Bu atlar yüzünden tek oğlun bacağını uzun süre kullanamayacak. Oysa sana bakacak başkası da yok. Şimdi eskisinden daha fakir ve daha zavallısın. Yaşlı adam, siz erken karar verme hastalığına tutulmuşsunuz. O kadar acele etmeyin. Oğlum bacağını kırdı. Gerçek bu. Ötesi sizin verdiğiniz karar. Ama acaba ne kadar doğru? Hayat böyle küçük parçalar halinde gelir ve sonrasında ne olacağını bize bildirmez demiş. Birkaç hafta sonra düşmanlar kat kat büyük bir ordu ile saldırmışlar. Kral son bir ümitle eli silah tutan bütün gençleri askere çağırmış. Köye gelen görevliler ihtiyarın kırık bacaklı oğlu dışındaki bütün gençleri toplamışlar ve askere almışlar. Köyü matem sarmış. Çünkü savaşın kazanılma ihtimali yokmuş. Giden gençlerin ya öleceği ya da esir düşüp köle diye satılacağı herkes tarafından biliniyormuş. Köylüler yine ihtiyara gelmişler. Yine haklı çıktığın kanıtlandı. Oğlunun bacağı kırık ama hiç değilse yanında. Oysa bizimkiler asla köye dönemeyecekler. Oğlunun bacağının kırılması talihsizlik değil, şansmış meğer. Yaşlı adam, siz erken karar vermeye devam edin. Oysa ne olacağını kimse bilemez. Bilinen tek bir gerçek var. Benim oğlum benim yanımda. Sizinkiler askerde. Ama onların hangisinin talih, hangisinin talihsizlik olduğunu ancak Allah biliyor. Lao Tzu etrafındakilere bu hikayeyi anlattığında hikayesini şöyle tamamlıyormuş. Acele karar vermeyin. O zaman sizin de herkesten farkınız kalmaz. Hayatın küçük bir parçasına takılıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının. Karar aklın durması halidir. Karar verdiniz mi akıl düşünmeyi ve gelişmeyi durdurur. Buna rağmen akıl insanı sürekli karara zorlar. Çünkü gelişme halinde olmak tehlikelidir. İnsanı huzursuz yapar. Oysa gezi asla sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken yenisi açılır. Bir hedefe ulaşırsınız ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz. Bu hikaye üzerine sevgili dostlar az da olsa düşünmeyi tavsiye ediyorum.